Adana'nın Sarıçam ilçesinde yaşayan Sadık Şaşmaz, hamile eşini memleketten dönerken balonlar ve "Seni çok özledim karıcığım" yazılı otomobiliyle karşılayarak sosyal medyada büyük ilgi gördü. Çiftin mutluluk anları haberleştirilirken Şaşmaz'ın çalıştığı hastanede yöneticiler organizasyonu raporlu olduğu gün yaptığı gerekçesiyle tutanak tuttu.
Milyonlarca insanlara ulaştı. Bu benim için güzel bir şeydi. Sonra iş yerinden beni ofise çağırdılar. Ben o zaman da pazartesi, salı günü raporluydum. Benim bu videoyu yaptığım gün ise cumartesi günü ben yapmıştım. Bana hiçbir şey sormadan, bir şey söylemeden e, sen raporlu gününde eşine bu kutlamayı yaptığına dair bana bir disiplin soruşturması açtılar.
Şaşmaz, organizasyonu rapor almadan bir gün önce yaptığını kanıtlamasına rağmen firma tarafından performans düşüklüğü gerekçesiyle işten çıkarıldı.
Bu şekilde benim çıkışımı verdiler. Evet, hanımcılık kazanacak diye bir söylentim olmuştu. Yani bütün insanlara hitap olsun diye, yani herkes eşinin kıymetini değer versin, bilsin diye böyle bir şey yapmıştım. Ben hanımcılık kazanacak dedim ama ben işimden oldum.
İki araba geldiler bizimkiler.